Efendi'nin ruhuna ithaf edilmiştir. Bu bir subaydır. 1909'da işte Hareket Ordusu İstanbul'a yürüdüğü zaman ailesi ve evini terk edip İstanbul'a koşup gelip Doktor İbrahim Temo'yla buluşup yanına bir gönüllü bey daha alıp bugünkü Galata Köprüsü'nün Karaköy çıkışında 24 saat nöbet tutar. O gece Temmuz'dur ama İbrahim Temo'nun hatıralarından bunu aktarıyorum, bu bilgileri. Diyor ki İbrahim Temo, o gece Galata Köprüsü'nün üzerinde bütün gece rüzgarı yiyerek terlemiş belki de hastalanmış ertesi gün. Kutlamaya çalıştık. Hani Abdülhamid'in tahttan indirilmesini kutlamak istedik ama Kırımizade'nin hastalanması keyfimizi kaçırdı. Ve ertesi gün bir akrabasının yanına yerleşiyor. İbrahim Temo çok gayret gösteriyor yazılarından ifade ettiğine göre iyileştirmek için iğne, ilaç, tedavi uyguluyor. Fakat daha ertesi gün vefat ediyor, ölüyor. Ölümüne çok üzülüyor, ağlıyor İbrahim Temo. Ve devrin kudretli liderlerinden Enver Paşa'ya gidiyor. İttihat Terakki'nin en başındaki söz sahibi adamlardan birisi. Enver Paşa'ya rica ediyor. O 1909 hareketi olduğunda 6-7 tane de Türk subayı şehit oluyor, ölüyor. Ve bugün Abide-i Hürriyet var Şişli'de, bilenler vardır içinizde. O Türk subayların yanına gömülmesini rica ediyor bunu. Ve hakikaten o zamanın ihtilalcileri İbrahim Temo'nun bu temennisini kabul edip Kırimizade'yi Abide-i Hürriyet'in olduğu yere, yani o şehitlerin olduğu yere, Enver Paşa da şimdi orada yatıyor, aynı yerde yatıyor. Cenazesini oraya getirdiler yakın zamanda. Oraya defnediyorlar fakat ismini yazmıyorlar. Bundan çok üzülüyor, üzüntü duyuyor İbrahim Temo ama diyor olsun diyor, yine de diyor hürriyet kahramanlarının yanında yatıyor.
Yani hakikaten bunlar yeniden yazdırılabilir aslında. Ya da yeniden hatırlatılabilir. Yani bu bir ara bilgi olsun diye size bunu söylemiş olayım. Bahriye binbaşılarından Şükrü Bey'e ithaf edilen, bu zannediyorum daha sonra Paşa, Şükrü Paşa, ithaf edilen ve meşrutiyetin ilanını tebrik için Köstence'den İstanbul'a giderken yazılmıştır notu bulunan 6. şiirin başlığı Takdisi Hürriyet'tir. Yani ihtilali takdis ediyorlar, yani kutsuyorlar, kutluyorlar. Yetim başlıklı 7. şiir Dobruca Tamimi Maarif Cemiyeti Reisi Süleyman Sudi Bey'e. Mesela bunu çok başkan olarak büyük katkıları vardır ama hakkında bir şeyler var mı hiç? Ben rastlamadım yaptığım araştırmalarda. Ünlü bilim adamlarından Yusuf Akçura Bey'e ithaf edilen 20 Kanuni Sani 1907 tarihli 8. şiir Manzarayı Akıbet'tir. Pek görülen bir resmi değildir, yani bilinen bir resmi değildir. O yönden ithafat kitabı aynı zamanda bir tarihi belgedir yani. 9. şiir Mülazım-ı Evvel İzzet Ali Kadir Bey'e. Nalişi Mazlumane başlıklı 10. şiir Köstence Sancağı Meclis İdare Azası'ndan Mahmut Çelebi Bey'e. 5 Haziran 1911 tarihli ve Aczim başlıklı 11. şiir ise Mülazım-ı Evvel Refik Abdülkadir Bey'e ithaf edilmiştir. Mahmut Çelebi, Abdülkadir Bey, evet. İthaflı ancak resimsiz şiirlerde şunlardır. İthaflı şiirlerden birincisi 6 Eylül 1906 tarihli Mütalahane başlıklı şiir Talat Bey'e. İttihat Terakki'nin güçlü adamı, lideri Talat Bey'e. Yani bunu niye söylüyorum? Daha önce konuşmamın içerisinde Mehmet Niyazi'nin öğrencilik yıllarından beri İttihat Terakki'ye sempati duyduğunu, daha sonra bizzat fiilen onlarla birlikte görev yaptığını da belirtmek için ifade ediyorum. Grubu Amal adlı ikinci şiir İttihat Terakki'nin önemli isimlerinden birisi olan ve matbuat hayatında birlikte çalıştıkları Doktor İbrahim Temo Bey'e ithaf edilmiştir. Maalesef İbrahim Temo'nun resmi kitapta yok ama ben Köstence'deki mezarlıktaki resmini sizinle paylaşayım.
Mecidiye.
Mecidiye'de, pardon, affedersiniz. Mehmet Niyazi de Mecidiye'de ya.
Üçüncü şiir başlıksızdır. Bu şiir de Doktor Temo Bey'in bir ilanı üzerine yazılmıştır. Teşrin-i Sani 1906 tarihli Mücahit başlıklı dördüncü şiir yine İttihat Terakki'nin önemli isimlerinden Abdullah Cevdet Bey'e ithaf edilmiştir. Doktor Abdullah Cevdet Bey'e ithaf edilmiştir. Romanya'ya İstanbul'dan teşrif eden heyete ithaf edilen beşinci şiirin başlığı 10 Temmuz Marşı'dır. Şimdi burada yine küçük bir bilgi paylaşmak istiyorum. Özellikle tarihçiler için söyleyeyim bunu. İttihat Terakki'nin Romanya ayağı ile ilgili hiçbir çalışma yok.
Hayır efendim.
Var mı?
Var, var, tabii.
1970'te benim epey uzun bir şeyim var.
Ama biz Türkiye literatüründe görmedik.
Ya olur mu?
O sizin işiniz.
Evet. Evet. Bu bizim eksikliğimiz.
Kabahat sizde. Romanya tarafına atmadı.
Sizin işiniz.
Evet.
1970'te yayınlandı.
Neredeyse 40 seneyi geçmiş.
40 sene geçti.
40 seneyi geçmiş.
O sizin işiniz.
Evet, bu bir eksikliğimiz. İlk fırsatta okuyacağım. Bulacağım, okuyacağım.
Romenca'da.
Aa, mümkün değil. O zor iş.
Tercüme edebilirsin.
Ya olur mu? Tercüme ederim.
<laughs> O zor iş. Anlaşıldı şimdi niye ulaşamadığımız. Evet, yani hakikaten bana göre bir eksikliktir. Eğer onu siz Türkiye Türkçesine aktarır da yayınlarsanız
Onu sizler yapın.
zannediyorum yapsınlar, birileri yapsınlar. Duyuyorlar şimdi herkes. Sanıyorum bu kayıtlar da daha sonra kamuoyuyla paylaşılacaktır. Son zamanlarda İttihat Terakki ile Türkiye'de ciddi çalışmalar var. Ama o ayak eksik.
Kullananları da var.
Var mı kullananlar? Ben hiçbir referansta falan rastlamadım yani. Gerçi ben edebiyatçıyım, hani tarihçi değilim, her şeyi görmek durumunda değilim ama yine de merakımız işin peşini takip etmeyi gerektiriyor. Genç arkadaşlarımız bu işleri takip etsinler. Bizler artık yorulduk. Hakikaten bu İttihat Terakki'nin İstanbul'da oralarda nasıl yansıdı?
Acaba
Ne kadar sürdü tesiri?
Hepsi var orada.
Heh, tamam, onu inşallah tercüme edilir, biz de okuruz.
Çok önemli bir makaledir.
Yani vesikalara dayanarak.
Mutlaka eminim, eminim. Ondan hiç şüphem yok. Şimdi artık rahat bir şekilde kullanabilirim sizin bu çalışmanızı. Derim ki Tahsin Cemil Bey çalışmış ancak Romence, hadi bakalım bir yiğit veyahut da yiğide lazım bunu çözebilmek için deyip biz de konuşuruz. Birileri de çıkar yapar. Türk fikir hayatının önemli isimlerinden birisi olan Ziya Bey'e ithaf edilen 6. şiirin başlığı İstirham'dır. Ziya Bey'den kasıt Ziya Gökalp'tir.
Büyük hürmetleri var Ziya Gökalp'e. Takdir başlıklı 7. şiir merhum Muallim Naci'nin Haher uyu artık eyle aram, el işleri çokçadır bu akşam ninnisini ezberden okuyan Mini Mini Sabiha'ya teellümü şevafane. Yani çocuk edebiyatı grubuna sokabileceğimiz ya da çocuklarla ilgili öğretmen kimliğiyle çocuklara yönelik yazdığı çok güzel bir şiir. 8. şiir Hafız Abdurrahman Efendi'ye Kitabe-i Sengi Mezar. Biz bu isme hiç yabancı değiliz Orhan Veli'den, değil mi? Ama çok yıllar önce Mehmet Niyazi de Kitabe-i Sengi Mezar diye bir şiir yazmış. Tabii başka şairlerimiz de var. Sadece Orhan Veli'ye veyahut da Mehmet Niyazi'ye ait bir başlık değil. Yani edebiyatımızda özellikle son 100 yıl içerisinde birçok Kitabe-i Sengi Mezar başlıklı şairimiz şiir yazmış. <clears throat> 9. şiir bir müteverrim ihtiyarın kabrine. Biliyorsunuz 19. yüzyıl ve 20. yüzyılın ilk çeyreği sadece bizde değil bütün dünyada verem hastalığıyla çalkalanıyordu. O dönemde demek ki oralarda da görülen yaygın bir hastalık ve ölen bir ihtiyara yazılmış bir şiir ya da ithaf edilmiş bir şiir. İlk Yaz veyahut Zehra'nın Kederi adlı ve Türkçe şiir notu düşülen 10. şiir Ömer Lütfi Efendi'ye başlığı felaket olan 11. şiir Mirza Said Bey'e Ahengi İttihat başlıklı ve marş olarak yazıldığı ifade edilen şiirdir. Bu Türkçe şiir arkadaşlar sanıyorum bizdeki o Türkçü hareket, yeni lisan, genç kalemlerin aktif olarak ortaya çıktığı ve tartışıldığı sırada yazılmış hakikaten sade süt gibi bir şiir. Yani içinde hiç Arapça, Farsça unsurlar taşıyan, terkipli, tamlamalı ifade olmayan çok hoş, sade, hece vezniyle yazılmış bir şiir. 17 Kanuni Sani 1911 tarihli 12. şiir Uluğ Bey'in ruhuna Nagamat-ı Tıflane başlıklı bu şiir biraderim Faik Uluğ Bey'e ithaf edilmiştir diye kaydedilmiş. İthafsız şiirlerden birincisi 3 Nisan 317 tarihlidir. Rusya'ya giderken yazılmıştır notu bulunan şiir başlıksızdır. Eski bir gazelim, Mektep hatıraları notu bulunan Mücadele-i Şakir'dan başlıklı manzume de öğrencilerin birbirleri arasındaki tiyatrovari diyaloğu anlatmaktadır. Bu da çok önemli, eğitici bir, neredeyse bir tiyatro oyunu yazmış ama öğrenciler arasındaki işte yalan söylememeyi, derse katılımı, ders dinlemeyi anlatan şiirsel bir anlatımı olan bir neredeyse oyun. Çok hoş, uzun bir şey. Sabırlarını fazla zorlamayacağım. Siz de hareket ediyorsunuz, kıpırdıyorsunuz bitirin diye ama çok az kaldı. Bitecek.
Bitecek. Yani sezgilerim öyle söylüyor.
Hayır hocam.
Kıtalardan birincisinde Doktor Temo'nun mahdumu İskender'in mektebe başladığı zaman irticalen söylenmiştir. Ve ikinci kıta da bu da Mumma İleyhe takdim edilen bir albüme yazılmıştır. Hani resim arkasına şiir yazılır ya da işte hatıra olarak bir şeyler yazılır ya, onun gibi yazılmış dörtlükler. Dördüncü kıtada da bir asker arkadaşıma takdim eylediğim resmin arkasına yazılmıştı. Ve beşinci kıtada ise Dobruca Tamimi Maarif Cemiyeti'nin zamanı tesisinde bulunup da fikir ve mütalalarından istifade ettiğimiz Celalettin Arif Bey'e heyeti müessese tarafından takdim edilen resmin altına yazılmıştır notu vardır. Keşke bu resim bulunabilse. Yani bu Tamim Cemiyeti kurulduğunda toplu bir resim çekilmişler. Onların içinden fikir aldıkları biri için resmin arkasına yazmış. Keşke o toplu resim bulunabilse. Ya da o eski matbaaların klişeleri bulunabilse. Kitaptaki kardeşim Kırımizade Osman Nuri Efendi'ye. Bu sonuncu resmimiz. Artık düz yazılardan bahsediyoruz. Yani sonuncu sayfaya da geliyoruz. İthaf edilen düz yazılardan birincisi ve resimli olan onu tahlise hitap edelimdir. Dinleyelim başlıklı ikinci yazı kardeşim Salim Efendi'ye. Nisan 1909 tarihli Ruzu Hızr münasebetiyle icra edilen teferrüç hatırası. Yani Hızır İlyas bizim 6 Mayıs'ta kutladığımız Hıdrellez'i anlatan bir yazı. Üçüncü yazı Davut Paşa Mektebi İdadisi Müdür-i Sanisi Mahmut Hilmi Beyefendi biraderime. Bedbaht çiftçi. Tarımla uğraşan bir aileyi, evin çocuğunun ailesine, büyüklerine yardım etmesini anlatan hoş bir hikaye diyeyim. Başlık dördüncü yazı Latif Efendi'ye ithaf edilmiştir. Kitabın ve düz yazının sonuncusu da Dobruca Müslüman Tamimi Maarif Cemiyeti'nin ilk konferansıdır. Bu da çok eğitici bir yazı. Tasnif etmeye çalıştığımız kitabın içeriği ve şekil özellikleriyle de ilgili şunları söyleyebiliriz. Bilhassa şiirler ve düz yazıların büyük çoğunluğunun resimli ve ithaflı olması eserin tarihi değerini bir kat daha artırmaktadır. Eser Mehmet Niyazi'nin 3 Nisan 1899 tarihinden 1911 yılına kadar yazdıklarını içermektedir. Kendisinin ön sözde de belirttiği gibi şahıslarına, meziyetlerine ve faziletlerine hürmet ettiği, Dobruca'da ve Türk dünyasının yakinen tanıdığı şahsiyetlere, Türklüğe, Türk kültürü ve tarihine hizmet edenlere ve yukarıda da belirttiğimiz gibi mensubu olduğu İttihat Terakki'nin önemli şahsiyetlerine şiirlerini ve yazılarını ithaf etmiştir. Bu şahsiyetlerin en başında İttihat Terakki'nin liderlerinden Talat Paşa, Doktor İbrahim Temo ve Doktor Abdullah Cevdet'i, yine kendisinin büyük saygı duyduğu aynı düşüncenin fikir babalarından Ziya Gökalp'i sayabiliriz.
Mehmet Niyazi İthafat adlı kitabındaki şiirlerini kıta, beşli, altılı ve bentler halinde yazmıştır. Aruz ve hece veznini başarıyla kullanan Niyazi serbest tarzı da denemiştir. Onun şiirlerinde kullandığı dil 20. asrın başında aydınların kullandığı dildir. Sonuç olarak diyebiliriz ki Mehmet Niyazi hayatının tam 33 senesini öğretmenlik ve yazarlık yaparak geçirmiştir. Bu süre içerisinde kalemini milletinin uyanışına ve ilerleyebilmesine hasretmiştir. Dobruca Türkleri arasında fikri ve edebi alanda derin izler bırakmıştır. Öğretmen olarak göreve başladığı günden ölünceye kadar Dobruca'da Türklük bilincinin yerleşmesi, anavatan Kırım sevgisinin kazanılması ve ana dilinin yaşaması için çalışmıştır. Dobruca'nın yüreğinde sönmeyecek bir yıldız olarak gönüllerde yaşayacak olan Niyazi, yazdıkları ve hakkında yazılanlarla ebediyen hatırlanacaktır. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Çox sağ olun. Çox sağ olun. Bəlkə idi, ya sualı olan.
Ha, sorusu olan var mı?
Öncelikle bana konuşma şansı verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ben Sayoko Numata, halen Japonya Waseda Üniversitesi'nde doktoramı sürdürüyorum. Doktora tezimin konusu Uzak Doğu'dan Türkiye ve Amerika'ya İkinci Dünya Savaşı sonrası göç eden Tatarlar. Bu konuda yaptığım saha araştırması için Boğaziçi Üniversitesi'nde bulunuyorum. 20. yüzyıl başlarında Tatarlar İdil-Ural bölgesinden Çin, Kore, Japonya'ya göç etmişlerdi. Japonya'dan Türkiye'ye ve Amerika'ya tekrar göç, 1953 yılında bu Tatarlara Türk vatandaşlığı verilmesiyle tam anlamıyla başlamış. Bu dönemle birlikte Japonya'daki Tatar cemiyeti giderek küçülmeye başlamıştır. 1920'lerin sonundan 50'lerinin başına kadar Uzak Doğu'da doğan ikinci kuşak, tekrar göçün yapıldığı Türkiye ve Amerika'da doğan üçüncü kuşak halen Türkiye ve Amerika'da yaşamaktadır. Bu araştırma için Japonya'da doğmuş ikinci kuşakla röportaj yapılmıştır. Bu bildiride ilk olarak Japonya'daki Tatar cemiyetinin sayısal değişiminden ve tekrar göçten genel olarak bahsedilecektir. Daha sonra Tokyo kökenli bir Tatar göçmen örneklerinde Tatarların Türkiye ve Amerika'ya göç ele alınacaktır. Japonya'daki süreci ve Japonya'dan Türkiye'ye, Amerika'ya tekrar göç araştırmasında Waseda Üniversitesi Büyük Japonya Müslüman Derneği arşivinde bulunan Tatar göçmenlerin isim listeleri temel.